Türk Havacılık Uzay Sanayi Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, C N N Türk'e konuştu. Gökbey hangi ülkelere satılacak? Kaan Türk Hava Kuvvetleri'ne ne zaman teslim edilecek? Dünya devleri için hangi parçalar üretiliyor? TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Gökbey'in uçuşuyla ilgili olarak biz şunu gösterdik Türkiye'de. Biz istersek beraber çalıştığımız zaman herhangi bir şeyi yaparız ve bunu yaptık. Hürjet uçtu, arkasından Gökbey milli motorla uçtu. Arkasından Atak iki uçtu. Daha sonra sene sonuna doğru Anka üç uçtu. Ve Kaan yirmi bir Şubat'ta ilk uçuşunu yaptı. Gelişmiş ülkelerden de ilgi var. beş yüz tane helikopter yapmayacaksak biz bir yerde bir şeyi yanlış yapıyoruz demektir. on milyar dolar civarına çıkar bu helikopterler. Ülkelere, bölgelere satacağımızı düşündüğümüz helikopter sayısı beş yüzden aşağı olmayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Şekli şemali de güzel helikopterlerin. Bizim helikopterimiz diye konuştu. Türkiye'nin milli muharip uçağı Kaan içinde gözler iki bin yirmi sekizde. Kaan'ın sadece bir uçak projesi olmadığının altını çizen Demiroğlu şöyle konuştu. Kaan aynı zamanda bir ekosistem projesi. iki bin yirmi sekiz şu an bizim için ilk teslimatı yapacağımızı planladığımız yıl. iki bin yirmi dokuza kalabilir ama iki bin otuz dokuza kalmaz. İlk parçasının imalatından on dört yıl sonra yere kondu. yirmi iki ay sonra da uçtu. F yirmi iki seksenlerde tasarlanmaya başladı. O süreç içinde teknolojide ciddi gelişmeler oldu. F yirmi iki zamanının en iyi uçağı ama bizim Kaan'a ekleyeceğimiz bazı sistemler F yirmi ikide yok. Kaan bizim uçağımız, insanlardaki teveccühü görüyoruz. Bu uçak benim diyor. Bizim için müthiş bir motivasyon kaynağı. Baskı oluşturuyor ama motivasyon kısmı daha baskın. Hürjet, hafif taarruz uçağı olabilecek bir uçak. Bunun üzerinde de çalışıyoruz. Müşteri bu ürün envanterinizde var mı diye soruyor. on yedi tane şu anda. iki bin yirmi altıda vermeye başlayacağız. Bu ciddi bir boşluğu dolduracak. Fiyat performansı ve kalitesine baktığımız zaman daha avantajlı halinde. Türk ordusu kullanıyorsa daha prestijli hale geliyor. A B D'li bir firmayla görüştük. Meksika sınırında uğraşıyorsunuz, Aksungur verelim dedik. Avrupa ve A B D'ye ürün satacak yetkinlikteyiz. Boeing ve Airbus ile de çalışıyoruz. Milyar dolarlık iş hacmi sağlayacak. Bu önemli bir gelişme bizim için. Kapasitemizi artırmaya devam edeceğiz. Ürünlerimizi üretip teslim etmemiz lazım. Demiroğlu, Atak helikopteri ayrıntıları da paylaştı. Demiroğlu, kendi sınıfındaki en iyi helikopter, kullanıcı memnun. yirmi dört tane daha yapıyoruz. Biz Atak'tan memnunuz. Bu mühimmatların hemen hemen hepsi ya Roketsan'dan ya M K E'den geliyor. Bizim diyeceğimiz ürünler. yirmi milimetrelik topunu yurt dışından temin ediyorduk ama alamadık, kestiler. Biz de kendi topumuzu ürettik.
yüzde yetmiş seksenlere doğru gidiyoruz yerlilik oranlarında. Bazı platformlarda yüzde yüzlere ulaştı. İstediğimiz her şeyi yapıyoruz ifadelerini kullandı. Mehmet Demiroğlu, Anka üçün geliştirme çalışmaları içinde Anka üç şu anda iki tane prototiple uçuyor. Geliştirme ve zarf açma testlerini ifa ediyor. Yüksekliğini, hızını, taşıdığı yükü artırıyoruz. TUSAŞ'ın üç ana birimi seri üretim yapıyor. Üçünün de ciromuza katkıları birbirine yakın, dedi.
E, helikopter gerçekten zor bir makine. Yani e, her tarafı tabiri caizse oynuyor, hareket ediyor, titreşiyor. E, transmisyonuydu, rotoruydu. E, heli, yani uçakçı olabilirsiniz ama helikopterci olması için biraz daha çalışmanız gerekiyor. TUSAŞ bunu başardı. Gökbey ile başardı. Atak'ta e, evet e, Leonardo ile İtalyanlarla biz beraber çalıştık. Transmisyonu onlar yaptılar. Rotorlarını onlar yaptılar. Sonra biz yaptık. İşte uçuş bilgisayarını ve otopilotu onlardaydı. Ama biz Gökbey ile bunların hepsini öğrendik. Oradan da öğrendik. Dolayısıyla biz artık helikopterci olduk. TUSAŞ, Türkiye helikopter yapmayı biliyor. Nereden biliyorsunuz? Yani bunu gösterin deyin arkanızda. Daha büyüğünü çok daha kısa sürede yaptık. Şimdi motorları sadece Ukrayna'dan geliyor. Onu da burada yerli olarak üretmek için çalışmalarımız devam ediyor Ukrayna'yla ya da Savunma Sanayi Başkanlığımızın önderliğinde yerli bir helikopter motoru projesi de hayata geçirebilir. Bu artık tartışılması hangi tarafa doğru gideceğimiz konusunda e, karar verilmesi gereken bir konu ama e, biz motor da yapıyoruz, biz helikopter yapıyoruz, biz hepsini yapabiliyoruz. Yani onu söyleyebilirim. Biz e, bundan sonra istersek bir tane daha küçük veya bir tane daha büyük Atak helikopterini, on tonluk e, e, şey, şey e, neydi, Malta genel maksat helikopterimizi e, projesini başladık. E, onu da başladık. E, onu da şöyle yapacağız. Atak ikideki geliştirdiğimiz transmisyonu, rotoru, drivetrain dediğimiz bu bütün e, güç grubu e, sistemlerin hepsini oradan alacağız. Bir tane altına on ton e, genel maksat helikopterin gövdesini yapacağız ve o da on tonluk olacak. Hani zor kısmı yapılıyor zaten. Diğer e, e, o kadar zor olmayan ama yine zor olan kısımlarını da e, önümüzdeki bir iki sene içerisinde yapıp on tonda size e, göstermiş olacağız. Yani şunu e, çok rahat söyleyebiliyorum, çok sevinçle söyleyebiliyorum. E, bu ülke hem helikopterini yapıyor, hem motorunu yapabiliyor e, ve bunların hepsini uçurabiliyor başarıyla. Yani bu gurur hepimiz.
on tondan bahsetmişken tam sıradaki sorum da T yetmiş helikopteriydi.
Evet.
Projede gelinen son nokta ne diyecektim? Şu anda neredeyiz diyecektim.
T, T yetmiş helikopterimiz şu anda e, dokuzuncusunu geçen hafta teslim ettik kuvvetlerimize.
Merakla bekliyoruz çünkü bizler de.
E, biliyorsunuz orada e, bir lisans e, sıkıntısı var e, şeyle, e, Sikorsky ile aramızda. E, onu çözmeye çalışıyoruz şu anda. Yani ilerleme e, istediğimiz hızda kaydedemiyoruz ama ilerleme var diyebilirim.
E, ama şunu biliyoruz artık, yani eğer e, o lisans çıkmazsa biz e, şu anda otuz sekiz tane helikopterimizi e, yaptık, ürettik. Onları teslimatlarını yapacağız. E, geri kalan kısmını da on ton vereceğiz. Yani e, şey yapmıyoruz, kara kara düşünmüyoruz, ne yapacağız biz burada helikoptersiz demiyoruz. E, oradan alamazsak hay hay diyoruz, siz bilirsiniz, buradan veriyoruz diyoruz.
Peki T C G Anadolu'nun üzerinde e, A H bir W Super Cobra helikopterini gördük. E, T yüz yirmi dokuz Atak'ın deniz versiyonu olma gibi bir durumu var mı? Ya da bu görev Atak iki ile e, icra edilebilme durumu var mı?
E, iki, yani ikisi de mümkün ama biz e, Atak ikiye onu yapacağız. E, Atak ikinin e, deniz e, kuvvetlerinde Anadolu'da kullanma e, şeyi var. Gökbey'imiz için de aynı şeyi e, oraya konuşlandırabileceğiz. Yani sadece Anadolu'yu değil, diğer platformları da konuşlandırabileceğiz. on tonu da e, konuşlandıracağız. Yani deniz platformunda kullanılmak üzere kendi e, geliştirdiğimiz platformların hepsini oraya uygun tasarımını yapacağız. E, önceliği tabii kendi, yani daha e, acil veyahut da e, hızlı yapabileceğimiz kısmına vereceğiz. Çünkü o, e, hem kanadın katlanması hem e, deniz e, şartlarına uygun e, işte tasarımın güncellenmesi ve kuyruk katlanması gibi biraz zorlayıcı e, kısımları var, isterleri var. Onlara e, paralelinde çalışıyor olacağız. Burada e, on tonumuzu ve atağımızı geliştirirken diğer taraftan da bizim ekiplerimiz e, deniz e, kuvvetlerinde kullanılmak üzere olan isterleri de karşılıyor olacağız. O, o, o bir sonraki sene veya bir sonra gelecek. Ama yani dediğim gibi e, biz bunu yapacağız. Başladık, e, yaptık. Onu da göreceksiniz inşallah.